Analiz Masası'ndan herkese merhaba. Adana Demirspor Fenerbahçe mücadelesini konuşmak üzere karşınızdayız. Adana Demirspor Fenerbahçe mücadelesine geçiyoruz. İlk 11 tahminleriyle başlayalım ve tabii ki ev sahibi Adana Demirspor'la başlayalım. Kalede Ertaç'ı bekliyorum. Savunmanın sağında Svensson, yeni transfer Mert Çetin ve Semih Güler. Sol tarafta Kevin Rodriguez. Merkezde Badou Ndiaye Stambouli ikilisini bekliyoruz ama belki Stambouli yerine Gökhan İnler tercihi de olabilir. Sol tarafta Onyekuru, herhalde forması en garanti olan isim Adana Demirspor'da. İleride Emre Akbaba ve Belhanda, son haftaları Montella için değiştirmez ikilisi, sahte 9 görevini tam olarak yerine getiren iki oyuncu. Sağ tarafta biraz kararsız kaldık açıkçası. Çünkü Yusuf Sarı da tercih ediliyor. Akintola da bir seçenek olabilir Adana Demirspor'da. İki mevki dışında ama 9 oyuncuyu net olarak sayabiliriz. Fenerbahçe'de ise bana kalırsa Jorge Jesus'un çok net zaten 9 tercihi var ama son maçtan farklı ne yapabilir üzerinden bir 11 çıkardık. Altay Bayındır kalede, savunmanın sağında Ferdi, Samet Akaydın, Attila Szalai ve muhtemelen bence idmanlara başlamasıyla beraber Oosterwolde'yi sol bekte görebiliriz. Merkez ikilide Crespo'nun cezalı olmasından dolayı Arao Mihazayts ikilisini görebiliriz. İsmail Yüksek de bir seçenek olabilir. İleri çift forvet ikilisi muhtemelen çok uzun bir sürede değişmeyecektir. Valencia ve Michy Batshuayi. İşte maçın en zor tercihi Jorge Jesus için kanatlarda, yani kenar oyuncularında devreye girecek. Çünkü bence Arda Güler çok başarılı bir performans gösterdi Kasımpaşa mücadelesinde. İrfan Can ise bir o kadar kötüydü. Arda Güler'in ben ilk 11'de oynamaya devam etmesi gerektiğini düşünen taraftayım ve muhtemel 11'de olması gereken ismin de sağ kenarda Arda Güler olduğunu düşünüyorum. Sol tarafta da eğer Oosterwolde sol bekte oynarsa Lincoln Henrique bir seçenek olabilir ama Oosterwolde için daha erken Lincoln'u sol bek oynatalım derse Jorge Jesus, Diego Rossi'nin sol kenarda oynayacağını düşünüyorum. Muhtemel 11'lerde tahminlerimiz direkt olarak bu yönde. Saha içine geçelim. Adana Demirspor bana kalırsa ligin herhalde Anadolu takımları özelinde baktığımızda en zor deplasmanı ki kendi evinde hiç yenilmeyen bir ekipten bahsediyoruz ve bana kalırsa Fenerbahçe'nin savunma çizgisini öne kurma profiline de en ters, en zıt gelebilecek takımlardan bir tanesi. Savunma arkası koşularını Onyekuru, Yusuf Sarı, Akintola gibi hızlı oyuncularıyla çok fazla deneyen bir ekip ki ligin en çok offside'a kalan takımı Adana Demirspor ve en çok offside'a kalan oyuncusu da Henry Onyekuru. Aslında bu Fenerbahçe'nin öne kurduğu savunma çizgisi için belki bir avantaj olarak görülebilir ama bol bol Fenerbahçe bu huyundan bu maçta vazgeçmezse Onyekuru'nun ciddi bir tehdit oluşturabileceğini söyleyebiliriz. Aslında Adana Demirspor hücumlarında çok bariz ve artık alışkanlıktan ötürü çok iyi yaptığı bir şey varsa o da Belhanda ve Emre Akbaba'yı iki stoperle beraber orta sahaya doğru yakınlaştırıp Akintola'yı söyleyeceğim. Akintola ve Henry Onyekuru'yu da hem beklerin hem de stoperlerin arasında koşularıyla beraber Belhanda'nın kilit paslarıyla o koşuları ödüllendireceği şekilde rakip savunmayı cezalandıran bir seti var diyebiliriz ve bunu sıklıkla kullanıyorlar. Bunu her Adana Demirspor maçında görüyoruz. Çünkü burada Stambouli de oynasa, Gökhan İnler de oynasa, Belhanda oynadığında ve Emre Akbaba 3 tane 4 tane pas özelliği hakikaten çok iyi seviyede oyuncuyla bu koşuları ödüllendiren bir merkez profiline sahip Adana Demirspor. Bu yüzden çok çok kritik olacaktır ki bu maçın kritik eşleşmesi olarak da biz Belhanda ve Arao eşleşmesini seçtik. Belhanda'nın topla ilişkisini Fenerbahçe orta sahası ne kadar aza indirgeyebilirse Adana Demirspor'un hücumlarına da bir o kadar sekte vurabilir diye düşünüyorum açıkçası. Ve Belhanda'nın da ligin en çok şut atan oyuncusu olmasını da mutlaka eklememiz gerekiyor. Çünkü ceza yayının çevresinde ya da mesafe fark etmeden kaleyi gördüğü her anda o şutu ayağından çıkaran bir oyuncu ki tehlike yarattığı da çok bariz bir şekilde ortada. Emre Akbaba'nın stoperleri üzerine çektiğini ve orta sahaya yakınlaştırdığını söyledik ama Emre de özellikle burada pas istasyonu olduğu zaman İstanbul'dan aldığı tek topları yeniden arkadaşlarına aktarıp o duraksamayı hiç yapmadan savunma arkasına direkt koşuyu yapan bir isim ki Emre Akbaba'nın attığı gollere baktığımız zaman olabildiğince kaleciyle karşı karşıya kaldığı ve bir koşu sonucu o pası aldığını görüyoruz. Yani özetle Adana Demirspor'un hücumlarında Onyekuru, Akintola, Yusuf Sarı ve Emre Akbaba'nın savunma arkasını bir hayli zorlayacağı bir mücadele bizleri bekliyor diyebiliriz. Fenerbahçe tarafındaysa maçın kilit oyuncusu, X faktörü bence Enner Valencia olacak. Zaten muazzam bir sezon geçiriyor ve Kasımpaşa mücadelesinde de 4 gol attı. Batshuayi ile Enner Valencia'yı bu maçta ön plana çıkaracak olan şey bence ligin Mert Çetin'in de gelmesiyle beraber hantal iki stoper ikilisi Semih Güler ve Mert Çetin. Valencia ve Batshuayi'nin hareketli yapılarıyla beraber en çok sıkıntı çıkarabileceği stoper ikilisi olduğunu söylemekte fayda görüyorum. Bu yüzden Enner Valencia ve Michy Batshuayi'nin de tıpkı Adana Demirspor tarafında söylediğimiz gibi savunma arkasında koşularla çok ciddi sıkıntılar yaratabilir ve açık alanda da oynamayı seven iki tane takımdan bahsediyoruz ki ligin en çok dribling yapan iki takımı olduğunu da burada kesinlikle belirtmemiz gerekiyor. Burada Kevin Rodriguez eşleşmesi sağ kenarda Fenerbahçe'de kim oynayacaksa çok çok kıymetli olacak. Çünkü ben savunma yönünü hakikaten hiç iyi bulmuyorum Kevin Rodriguez'in. Değişik de bir istatistik vardı. Editör arkadaşlarımız sağ olsun onu çıkardı. Kevin Rodriguez şu an ligin en çok penaltı yaptıran oyuncusu. Pozisyon almada ve hamle yapmada zaten çok ciddi sıkıntıları var. Bence bu penaltı konusu da istatistiklere yansımış hali. Bunu da eklemek istedim. Ki Fenerbahçe'nin ligin ceza sahası içerisinde en çok vakit geçiren ekibi olduğunu ve en çok penaltı kazanan ekibi olduğunu düşününce buradan belki bir şeyler çıkarabilir Fenerbahçe diye düşünüyorum. Baktığımız zaman Fenerbahçe için en net nokta iki forvet oyuncusunun stoperleri ne kadar meşgul edip onların hantallığından ne kadar faydalanabileceğiyken eğer Miha Zajc oynarsa stoper ikilileri meşgul edilirken ceza yayının çevresinde Miha Zajc'ın geriye çıkarılan bir topta fazlasıyla boş alan bulabileceğini de söylememiz gerekiyor. Ben Adana Demirspor'un en az gol yiyen 3. takım olmasını istatistik olarak böyle yansıyor olabilir ama savunma anlamında, net pozisyon verme anlamında çok başarılı bir ekip olarak bulmuyorum. Bu yüzden Fenerbahçe'nin bir hayli yine pozisyon bulabileceği bir mücadele olabilir. Zaten burada aslında baktığımız ve anlattığımız Zaman gollü bir maçın bizi beklediği çok bariz bence. Adana Demirspor deplasmanları zor ve iki takım da skorer kimliğiyle ön plana çıkıyorlar ve fazlasıyla bol alanın bulunacağı, bol dribling, bol açık oyunun bulunacağı bir mücadelenin bizi beklediğini düşünüyorum. Kilit oyuncular Belhanda ve Valencia olacak iki taraf içinde. Benim şimdilik Adana Demirspor Fenerbahçe maçıyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki mücadelede görüşmek üzere. Analiz masasının burada sonuna geliyoruz. Sports Digitale YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.